Merhabalar, bugün Hunting Unlimited iki bin on oynuyorum. iki bin on yılında çıkışı yapılmış bir avcılık oyunu. Güzel bir oyun. Küçüklüğümden beri severek oynadığım bir oyundur kendisi. Tabi oyunun uzmanı değilim. Bazı challenge'ları beni biraz korkutur. Jump scaring benzeri <laughs> olaylar yaşıyorum bu oyunda ben. Lafı daha fazla uzatmadan oyunun challenge'larına başlayayım hemen. Burada sizin için oluşturulmuş birçok challenge var. Challenge'ın açıklaması da sağ tarafında yazıyor zaten. İngilizcem çok iyi olmadığı için buraları pek anlamıyorum ben. Çeviriyle anlıyorum. Tabii bu bölümler tutorial bölümleri. İşte ikinci bölümde biraz daha zorlaşıyor. Üçüncü bölümde daha da zorlaşıyor diye kademeli kademeli zorlaşıyor bölüm, bölümlerin zorluğu. İlk bölümden başlayalım hemen. Burada bize kontrolleri öğretiyor fakat ben oyunun kontrollerine alışığım zaten. Biliyorum ne yapmam gerektiğini. Hedefimiz şu geyik. Nişanımı almaya çalışıyorum. Vurduk mu? Sanırım vurduk. Bir kere daha sanırım isabet ettirdik. Yine mi isabet ettirdik? Çünkü toprak sıçraması görmüyorum. Öldü. Spin shot. Omurgasına sanırım isabet yaptık ve sıktıklarımızın neredeyse hepsi, hepsi mi? Hepsi değil, iki tanesi isabet etmiş sadece. Hemen alıyorum geyiğimi ve challenge'ımı burada tamamlıyorum. İkinci challenge bu. Hemen ayarlıyorum ve gerekli malzemeler alma, alabileceğiniz malzemeler bunlar. Bunların tek tek kullanım amaçları yazıyor zaten burada. Tabii ben oyunda uzman değilim, sadece düz challenge'lara girip hayvanları vurup puan almaya çalışıyorum. Birçok ayrıntısı var oyunun. Birkaç saniyenizi rica ediyorum. Oyunun masaüstü seslerini açmam lazım çünkü. Açtım. Tamam. İki tane bu geyikten vuracağız. Peki nereden vurmamızı istiyor? Bir şey vermemiş. Bir tane daha var. Headshot. Bu yürüdüğüm yerlere jump cut'ı atarım ben. Çok abartmak istemiyorum. Jump cut'ı bazen abarttığımı düşün-, düşünüyorum açıkçası.
Şimdi ben bu challenge'ı yapmayacağım. Buradaki hayvanları bulmak biraz zor. Hatta yani çok zor değil ama zor yani. Burada hem ayı hem de jaguar avlamamız gerekiyor. Biraz zor bir bölüm. Beni ürküten bölümlerden. Çok ürkütmez ama ürkütür yani. Ölüm efekti falan korkutucu değil ama bir kere korkmuştum çocukken. Evet. Jaguar şu an geliyor gördüğünüz gibi. Ayı da şu tepenin oradan gelecek. Bize yaklaştığında vuracağım Jaguar'ı. Geldi. Evet. Alarm müziği çaldı. Güzel. Hallettik. Nefes nefese kaldım. Bayağı korkuttu beni şu an. Bir tane de yaralı geyik var ileride. Bunlar da nispeten kolay bölümler bu arada. Daha zorları da var. Hatta var yani zorları. Evet. Yaralı bir rengeyiğimiz var burada. Görüşürüz. Burası biraz zor bir bölüm. İki kurşunum var. Hayda, ne oluyor? Geçmiş olsun. Hemen mermiyi doldur, öleceksin yoksa. Hadi be oğlum. Aa, öldük. Öldük öldük öldük. Hayır hayır.
Hepinizi seviyorum, sizleri affediyorum.
Hayır hayır. Öldürme beni. Bir tane daha mı vardı? Vardı ama bayağı uzaktan. Hemen bunları alıyorum. Eleman bana doğru geliyor.
Challenge'ımızı başarıyla tamamladık. üç yüz bir puan aldık. Burada ne kullanabilirim acaba? Evet. Şu iki silah nişan almada gerçekten büyük yardımcı oluyor. üç tane rastgele bir hayvan vurmamız gerekiyor. Şimdi ben önce rengeyi vuruyorum.
Nice bone shot.
Sonra siyah ayıyı vuruyorum. Tabii siyah ayı nerede?
Good vital hit.
Sonra da diğer siyah ayıyı vurabilirim.
What a deadly shot. Wow, look at him. Got the spine.
Öldürdüm. Güzel. Şimdi renginin peşine düşeceğim. Hangisini vurduğumu hatırlamıyorum.
That is an awesome sight.
Evet. Canını vermiş rengeyi. Şimdi az önce vurduğum ayın, ayının yanına gidiyorum. Şu yetişkin rengeyi beni gerçekten rahatsız ediyor. Bizi öldürebiliyor o rengeyikleri. Neredesin sen? Abi neredesin?
Not sure where that hit. Not sure where that hit. Well, it hit, but no vitals.
Güzel. Vurabildim sonunda. Ayıyı değil G'yi alacağım.
That is an awesome sight.
G'yi alayım. Videoyu burada bitireceğim. Evet, şimdilik benden bu kadar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Bay bay.